18 Ağustos 2021 star.com.tr Selahaddin Çakırgil, Tâlibân'ın kazanmasında beşerî planda halk tabanına dayanması etkili olmuştur. Pazartesi günkü yazımda Tâlibân'ın Afganistan'a fiilen hakim oluşunun öncesine ve son 100 yıllık yakın tarihten kısa kesitler aktarılmaya çalışılmış ve bu arada Beççe-i Saka Habibullah'ın gerçekte Tâlibân'ın 95 yıl öncelerdeki öncüsü durumunda olduğuna ve onun da Osmanlı sonrası Ankara'da yeni kurulan Kemalist rejimin liderine hayran olan Afgan Şahı Kralı Emanullah Khan'ı ülkeden kaçırttığına değinilmişti. Hadiseler çok süratli gelişti. Bu kadar süratli gelişmede Tâlibân'ın Afgan halkının ekseriyeti arasında bir halk tabanına dayanmasının rolü olduğu bilhassa görülmelidir. Eski mücahit teşkilatları iç kavgalarından dolayı halk tabanlarını yitirmişlerdi. Afganistan'da Peştun kavmi %40 civarında en büyük etnik grup olarak bilinir. Geride kalanlarsa Özbekler, Türkmenler, Beluçlar, Farslar ve Şii olsalar da Hezara, Hezaracat diye anılan kesimlerden oluşur. Afganistan halkı Müslümanlık inancı büyük bir birlik oluşturduğu zaman tarihte Hinduları, İngilizleri son 45 sene boyunca da Rusya ve Amerikan emperyal güçlerine karşı bu inanç birliğiyle mukavemet etmişken, özellikle 1989'da Pakistan'ın Peşaver şehrinde eski mücahit liderlerden ve halen hayatta olan GH'nin Afganistan'ı son 300 yılında hep Peştunlar idare etmişlerdir. Bundan sonra da öyle olacaktır demesiyle ateşlenen Peştun kavmiyetçiliği söylemlerinden Taliban'ın uzak durmadığı öteden beri bilinir. Umulur ki bu kavmiyetçilik asabiyetinden, taassubundan tez zamanda kurtulurlar. Evvelki güne kadar mevcut kanunlara göre Afganistan Devlet Başkanı konumunda olan Eşref Gani'nin daha 2 hafta önce "Ben Emanullah Khan'a çok ihtiram duyan birisiyim ama onun Beççe-i Saka karşısında firar etmesini bir türlü kabullenemedim ve ben Taliban veya bir başkası karşısında asla firar etmeyeceğim ve milletin bana teslim ettiği vazifeyi son nefesime kadar yerine getireceğim demişken henüz nereye gittiği açıkça belli olmayan bir şekilde Afganistan'dan çıkmasından hemen sonra yayınladığı bir mesaj her ne kadar makul gibi gözükse de yine de o ve benzerlerinin idare-i maslahatçı tutumlarının başkalarına cesaret verdiğine ve vereceğine yeni bir örnek oluşturacaktır. Bu açıdan bakıldığında 2. Abdülhamid'in 112 yıl önce 31 Mart 1909 hadiselerinden sonra kendisine "Oğlum Hamit, kan dökülmesin, saltanat için 33 sene yeter" diyen Şazeli Tarikatı Şeyh'inin nasihatine kulak vererek devleti hem de Meşrutiyet Meclisi Mebusanı'nda Selanik mebusu olan Emanuel Carasso başta olmak üzere emperyal güçlerin temsilcisi veya kuklası durumunda olanların kendisine o zaman henüz 30 yaşlarında olan Elmalılı Hamdi Efendi'nin yazdığı hal fetvasını sunmaları üzerinde başını eğip teslim olması sonunda kendisinden daha çok ve ağır şekilde Müslümanlara nelere mal olmuştu görülmüştür. Keza 1922'deki Sakarya Savaşı'nın sonuna kadar devamlı Sultan Vahdettin'e ve makamı hilafete bağlılık yemini eden ve ettiren bir kişi veya kadronun sonra hangi etkenlerle ve nasıl Vahdettin'i ülkeyi terk etmesi ve aksi halde can güvenliğinin sağlanamayacağı konusunda Refet Paşa ile haber vermesi üzerine onun da benzer gerekçelerle başını eğip gitmesi ve sonrası da ilginçtir. Halbuki keskin nişancılardan oluşan ve sarayı korumak gibi bir vazifesi bulunan ünlü avcı taburları devreye sokulsaydı netice ne olurdu bilinmez ama herhalde çok kan akardı. Aynı durum bugün Afganistan'da da yaşanmaktadır. Ama başta devrimlerde iktidara gelenler dar ağaçları kurmuş ve on binlerin, belki yüz binleri, milyonların ölümüyle sonuçlanan büyük karmaşalara yol açmışken Afganistan'da Cumhurbaşkanı Eşref Gani'nin ülkeyi terk etmesi ilk planda Taliban liderlerini de beklenmeyen şekilde mülayim davranmaya sevk etmişe benziyor. Bir bombalı suikastle katledilen ve 1992-95 arasında Hikmetyar'ı başbakan tayin ettiği halde Hikmetyar'ın kendisiyle savaşı kesmediği merhum Üstad Burhanettin Rabbani, Tahran'a her gelişindeki görüşmelerimizin birinde Afganistan'a hiçbir zaman hiçbir rejim 50 yıldan fazla hükmedememiştir. Çünkü belli bir süre içinde halk derinden derine bir itiraz ve isyan geliştirmiştir içinde. Hep merak etmişimdir. Siz 600 küsür yıl Osmanlı'ya nasıl tahammül ettiniz demişti. Tabiatiyle Osmanlı'nın bir takım olumsuz veya yanlış uygulamaları olmuş olabilir ama onların yönetimleri altındaki halkları isyan edecek derecede sıkmadıkları, nispeten adalet içinde hareket ettikleri ve saltanat sisteminin devamı için yapılan uygulamaların dışında kalan alanlarda sosyal hayatın tanziminde İslami adalet anlayışına genel olarak riayet edildiği kanaati ve hele de günümüzde temel meselelerden olan ırklar, kavimler arasındaki farklılıklar gözetmek gibi yanlışlardan büyük çapta uzak durulmasının onun uzun ömürlü olmasında etkili olduğu üzerinde durulurdu. Taliban'ın devrilen hükümetin asli karar mercilerinde olanlar hariç diğer kamu çalışanları için af ilan etmesinin Afganistan içinde de dışarıda da şaşırtıcı bir olumlu hava estirmesinin gelecek günler içindeki gelişmeler içinde de korunması umulur. Ama anlaşılıyor ki bu hamur daha çok su götürecektir ve biz de gelecek yazılarda da bunlara değinmeye devam edeceğiz inşallah.